Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekler yapacağız. Öncelikle kısık ateşteki tavamıza 100 gram margarinimizi alıyoruz ve eritiyoruz. Daha sonra eriyen tereyağımıza 1 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Kaynama noktasına gelen su ve margarinimizin üzerine 1 su bardağı unumuzu ekliyoruz ve kavuruyoruz. Kavurduğumuz hamurumuzu soğuması için bir kenara alıyoruz ve beklemeye bırakıyoruz. Soğan hamurumuzu karıştırma kabımıza alıyoruz ve 3 adet yumurtamızı teker teker ekleyip mikserle çırpıyoruz. Hamurumuzu sıkma torbamıza alıyoruz ve tepsimizin üzerine uzun bir şekilde sıkıyoruz.
Eklerimizin vanilyası için 2 yemek kaşığı tepeleme un, 1-3 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 1 yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz ve karıştırdıktan sonra ocağımızı alıp pişmeye bırakıyoruz. Pişen kremamızı ocaktan indirdikten sonra 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı margarinimizi ekliyoruz. Pişen eklerimizi bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyoruz. Arasına krema sıkacağız. Üzerinin çikolatası için 2 paket sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyoruz. Daha sonra içerisine kremamızı sıktığımız ekleri benmari usulü erittiğimiz çikolataya batırıyoruz. Evet, artık tarifimiz sunuma hazır. Siz de evinizde çok rahat bir şekilde eklerinizi yapıp gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Takipte kalın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.